Bir gece videosundan herkese merhaba. Bu akşam böyle bir randevu gibi geçecek çünkü yanımda çok güzel bir hatun var. O da Porsche Boxster ve sizlerle birlikte bu akşam bu arabayı inceleyeceğiz ve gazlayacağız ve hatta bir 100-200 sürede alırız diye düşünüyorum. Bu aracı böyle rutin bakımları yapıldı. Aksında falan sıkıntı vardı. Hepsi çözüldü. Jantları değişti ve bu akşam da bizlere incelemek nasip oldu ve gazlayacağız. Ben çok heyecanlıyım gerçekten. Sakın kaçırmayın. Takipte kalın.
Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight.
Atacığım merhaba, kanala hoş geldin.
Merhabalar. Ben hiç gitmiyorum ya, hoş geldiniz. Hep buradayım ya.
Aslında evet, <laughs> siz hep böyle bu aralar beraber takılıyoruz.
<laughs> F1 videosu olmadığı sürece hep buradayım ben.
Ya kamera arkasında ya önünde.
Aynen. Bir şekilde oluyor mu?
Bu akşam güzel bir bayan var.
Evet. Muz rengi, minyon.
Ya bu arada senin olsaydı ne yapardın bu arabaya?
Ben onu hep diyorum. Şuraya Çikita muzun logosunu yapıştırırdım. Komik çünkü.
Porsche logosu yerine çıktı muz. Ben de diyorum ki oğlum Porsche lan bu falan diye.
Ben seviyorum böyle. Ben seviyorum komik. Herhangi bir sarı arabaya yaparım onu. Komik çünkü.
Bu arada Porsche uzmanı olarak bu araba hakkında biraz...
Uzman değil ya. Bileyim ben işte.
Sen Porsche seviyorsun. O yüzden hepsini biliyorsun yani.
Seviyorum. Evet. Evet.
2015 model üstü açık Boxster. Çok da yakışıklı bence.
Aynen. Tatlı araba.
2.7 atmosferik ama keşke turbo olsaydı değil mi ya? Vallahi turbo olsaydı oynardık da böyle bir şeyler yazılım bozulum.
Aynen. Atmosferik. Ama turbo olunca 2.0 oluyor işte yani. Daha doğrusu ilk çıkanlar 2.0'dı.
Ya şimdi entry level Porsche deniyor ama ne olursa olsun yol tutuşu, pistte yorulma işi onlara da modifiye oluyor.
Sonradan tekrar 6'ya döndüler. Evet.
Fabrikadan 310 beygir onlar. Yani ama bunun 265 diye biliyorum.
Ya orası güzel de yani bu evet öyle bir olması lazım bunun beygirin ama bilmiyorum, bana atmosferik bana Porsche'da daha mantıklı geliyor şahsen. Yani böyle bir arabada daha şey çıplak diyeceğim, anlaşılmayacak. Daha raw bir deneyimi var çünkü arabanın. O yüzden turbosuz daha keyifli bence böyle arabalar.
Ya ben bir de dizaynına da hastayım.
Evet.
Farları gerçekten çok güzel. Özellikle bu arabanın farları da çok güzel bence.
718'den arkası çok daha güzel bence. Zaten detayları girersin. 718'in böyle stopları çok ince duruyor.
Hı hı.
Bir de Porsche'si falan ortada. Ben sevmiyorum. Önü çok hoşuma gidiyor ama arkası gitmiyor mesela.
Evet. Bunun arkası daha güzel, kabul ediyorum.
Bunun arkası daha güzel.
Ya çamurluk dizaynı da çok hoş.
Farlar kalın. Evet.
Yani gerçekten çok güzel. İç kısmında bu arada çok güzel detaylar var.
Hı hı.
Her yerde ufak Boxer'lar yazıyor.
Aynen.
Hatta böyle kadranda da bir Boxer yazısı var. Yani böyle
Şeyi çektim, bardak tutacağını çektim. Porsche'nin bardak tutacağı çok eğlencelidir.
evet böyle şey böyle açıyorsun. Oradan böyle tık.
Gizlemeli böyle çok şeyler hatta insanlar. Bu dünyanın en lüzumsuz zaman harcanmış bardak şey tutacağı tasarımı.
<laughs>
Hani en over-engineered <laughs> gereksiz.
Ya Alman mühendisliğini bardak tutacağında bile konuşturmuş.
Ama var ki yapıyoruz ya. Arabayı yapmışlar. En sonunda herhalde canları sıkılmış. Ne yapalım ne yapalım. Zamanımız da kaldı. Bari böyle bir şey yapalım diye ona uğraşmışlar herhalde.
Ya atmosferik olduğu için çok modifiyeye yatkın değil.
Hı hı. Oynanmıyor yani.
Evet yani zaten bir yol tutuşu var. Ben olsam hani coilover, moilover öyle şeylere de girmem. Ya böyle bir araba sahibi olsam ben böyle binerim. Sesi de çok güzel bu arada.
Ya bu araba Ya bu araba dediğim gibi modifiyeye çok yatkın bir araba değil. Belki GTS ama makyaj 718'in GTS falan öyle bir şey olsa hani daha keyifli olur ama atmosferik olduğu için zaten hani bu ben al kullan tarzında zaten hani Porsche'nin en dengeli arabalarından biri Boxster, hep ortadan motorlu olduğu için 911'den daha dengeliler hani kullananlar.
Doğru.
O yüzden ben de yani böyle binerdim. Bir tek belki içine hani işte PCM bu radyosunu 718'inkini takardım.
Olabilir.
Direksiyonu mesela bunun şey yok. Ben tuş severim direksiyonda, bu yok.
Doğru. Haklı.
Onları yani içini böyle bir ufak facelift yapardım.
Ya da şeyde
Şunları tekrar siyah boyardım. Bu opsiyon bu arada ama benlik değil. Hani evet, çünkü çok kaybediyor burayı.
öndeki hava kanallarından bahsediyorsun.
Buranın siyah olması lazım. Bence kendi görüşüm.
Ya bu arada arabada özellikle üstü açıkken dışarıda böyle gaza basınca böyle hava girişleri de yanda ya hemen motor için.
Evet.
Oradan böyle bir atmosferik intake sesi aynen çok çok zevkli gerçekten.
Intake sesi direkt kulağının içinde böyle çok güzel oluyor.
Ya kullanmaya nasip olmadı. Ben bugün arabayı kullanmayacağım. Aracı Tolga'ya geçireceğim.
Bir iki kere kullandım ama böyle hani çok şey diye bir yerden bir yere götürdüm falan.
Hani şeyim var.
Çok güzel bir araba, keyifli bir araba.
Keyifli. 100-200 sence, ben bu akşam süre almak istiyorum. Sence ne koşar bu araba?
Hiçbir fikrim yok ama PDK bu. Yani 100-200 13 saniye falan, 13-14 saniye koşar bence.
Ya ben aslında fastestlap.com'dan baktım. Standart bu model bir Boxster'ın 100-200'ü 17.6 saniyeymiş. Aslında yavaş.
O civarı.
Ama hani o ses, o hissiyata değer. Bu arada PDK'nın şanzımanı, yani ben de biraz hani ne olursa olsun biraz baktım oraya. Böyle şanzıman böyle çat çat hızlı hızlı atıyor.
Çok hızlı. DSG'den falan da çok hızlı. Yani böyle çift kavramalı çok güzel bir şanzımanı var. İlk çıktığında çok olay olmuştu, hatırlıyorum ben yani.
Aynen.
Çok küçüktüm. O
Ve böyle kick'e bir basıyorsun. Yani DSG gibi değil. Atabileceği en
Instagram'dan hiç denk geldi mi bilmiyorum. Bunda yoktur büyük ihtimalle. Mesela GT3 RS'lerde şey var. Pedal shifter'a böyle eksiye basılı tutarsanız o hızda güvenli olan en şeye, en küçük vitese indiriyor.
küçük vites atıyor.
8. vitesten bir anda böyle 3'e çekiyor arabayı.
Vallahi bunda var mı bilmiyorum.
Lank diye indiriyor böyle.
Muhtemelen bunda yoktur ama.
Bunda yoktur. Bunun versiyon falan da eskidir.
Evet.
Belki bir Odis'le güncellese gelir belki.
Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone.
Bu arada günlük kullanım ile kıyaslarsak hani ben de TT sahibiyim.
Just to find.
Biraz araca bindim. Sen de bindin. TT'ye de biniyorsun. Hani evet bu arada hani böyle iki büklüm ayaklar o tarafta falan <laughs> öyle yapmışlığı çok.
Arkasına da biniyorum ben TT'nin bu arada. Çok güzel bir deneyim değil. Tavsiye etmem. <laughs>
Yani sence günlük kullanımda mesela hani tamam fiyat olarak eşdeğer değiller, sınıf olarak da eş değiller aslında.
Tabii ki değil.
Çünkü birisi önden motorlu falan.
Hı.
Ama hani onunla kıyaslarsak sence hani
Yani ebat olarak çok yakın. Bu arabanın kafası çok uzun geliyor insana böyle. Hani ebatları bilmediğin için TT'ye kıyasla direkt önünü görebiliyorsun TT'ni. Bu araba mesela belki Cayman'da daha geniştir. Arkası çok dar. Yani Cayman'da da aslında motor arkada ama belki koltuk yatırma bir bagaj kapasitesi olarak geniştir. Şey çok güzel mesela iki tane bagajı var. TT'ye göre daha kullanılabilir bence o.
Muhtemelen. Öndeki bana o kadar kullanışlı gelmedi ama arkası daha...
Yok, arkadan daha şey, ben öndekine girebiliyorum. Üstüme de kapadılar hatta şeyi. Denedik yani onu giriliyor mu girilmiyor mu diye. Ümit Erdim testi modunda. <laughs> Ben sığıyorum. Arkadaki aslında bana göre daha kullanışsız. Yani günlük kullanımda çok keyifli bir araba olabilir. İstanbul'da özellikle.
Anladım.
Çünkü çok da abes büyük değil.
Sadece işte senin dediğin o koltuk mevzusu. Ben mesela otururken koltuğu dik pozisyona getirip geriye alma ihtiyacı duyuyorum.
Hı. Aynen.
Ama TT'de bayağı bir sona kadar gidebiliyor yani.
Ben mesela bizim boyumuz aslında çok farklı değil bence aramızda o kadar.
Ya 1.73 benim yani.
Yani ben 1.80 10 santim varmış ya, ben arabayı çok geride kullanıyorum.
<laughs> Az buz değil.
Yani çok o kadar değil 10 santim. Neyse çok az <laughs> 10 santim önemli olduğu yerler de var.
Az buz değil. Neyse tamam. Gömmeyelim beni.
Her neyse. Ben araba koltuğunu hep çok geride kullanırım mesela. Benim arabama binen kimse şey yapamaz. 1.90 arkadaşlarım da binse rahat edemez yani. Bu arabada yapamıyorsun. Çok kısıtlı bir koltuk oyun alanın var. Bir o hoşuma gitmiyor bu arabada ama dediğim gibi hani motor arkada olduğu için çok da bir yapabileceğim bir şey yok. Onu koltuk boyu istiyorsan 911 alacaksın ama Toto yiyorsa. <laughs>
Bir de turbo olacak. Öf diyorum sana.
Yani ben yine çok şey değil. Ben de Porsche sevdiğim için.
Ben oynamayı seviyorum arkadaş.
Ben de seviyorum da ben direkt Porsche'un kendisini de sevdiğim için hani orada turbodan feragat edebilirim.
Ha böyle bir egzoz, DP, çipet çipet falan, çip falan yani.
Ya onu olursa o zaman value for money Carrera alacaksın. 991.2 GTS'in turbolarını koyup APR'ın yazılımı var böyle 550 beygir mi oluyordu?
Of.
Böyle saçma bir güç çıkıyor ondan.
Galiba pompa benzini o. Yani bayağı bir gidiyor.
Evet, pompa böyle çok saçma bir güç çıkıyor GTS turbosuyla. Onu yaparsın, keyifli olur. Okey, öyle yani. O zaman Tolga abiyle sana bırakıyorum lafı.
Aynen. Tamam.
Benlik bir şey yok artık. Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Gazlamaca.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
<laughs>
<laughs>
The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers.
Arabanın içerisindeyiz. Bir 100-200 alacağız. Dragimiz hazır. Hatta şöyle göstereyim. Önümüzde bağlı. Yola da çıktık. Işıkları da kapatıyorum. Ve hazırız. 40'la gidiyoruz şu anda. İstediğin zaman basabilirsin. O konuşuyor abi. 100 müz değil diyecek sana. Ya, yapıştır. Yapıştır. 200. Tamam. Evet, ilk süremizi aldık. İlk süremiz 18.24'müş. Aslında fabrika verisinden bir saniye daha yavaş.
Biraz ya arabanın hissiyatı çok güzel, sesi çok güzel, her şey çok güzel. Egzoz standart mı bu arada?
Standart. Sadece sporta basınca bir tık daha fazla ses oluyor.
Yani orijinalde arabada vanalar mevcut. Bence gayet güzel. Hatta süreyi de şöyle göstereyim. Burada böyle yan ama ben onu sizlerle birlikte paylaşırım. Ve bir kez daha süre alacağız. Biraz üstü kabrio olduğu için bana böyle yanlardan ses alıyormuş gibi geldi. Doğru mu?
Evet. Yani çünkü üstü bez olduğu için dışarıdaki sesi daha çok alıyor. Yalıtım yok.
Yani ama işte gülü seven de dikenine katlanıyor biraz gibi bir durum söz konusu. Bence süre almak için hazırız. Ben şuradan Dragy'yi de hazırlayayım. Biraz hızımızı düşürmemiz gerekiyor. Ben bunu kayda aldım. Şu an hazırız. Ve istediğin zaman basabiliriz. Sen hazırsan biz de hazırız. Sese bak ya. O 15.58. 15.58. Valla bence güzel süre. Yani fabrika verisinden daha iyi çıktı şu anda.
Get me out of now to where we started out.